Kalple böyle kalplerin üstünde değişik değişik yüzler var.
Yüzler var. Vay. Harikasın. Bir de Meral Bal yazmışsın. Buket. Doğru mu ismin? Mira'da var mı?
Var.
Var. Bir bakayım. Bir de gökkuşağı var sanki. Bu kim Buket?
Ah.
Yap, yaptığın resimdeki.
Ama o benim. Çünkü benim hayalim bir gün gökkuşağı görebilmek.
O zaman yağmurludan sonrayı izle. Yağmurlu günlerden sonra çıkar gökkuşağı. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Carmen'cim. Duygularını alayım. Tesadüfen sen de gökkuşağı yapmışsın.
Evet.
Hayalin ne senin?
Tek boynuzumun, bir tek boynuzun evde yaşaması. Bizim evde.
Sizin evde. Senin hayvanın olması. En çok sevdiğiniz hayvan nedir?
At.
Neden?
Çünkü koşturmalarım, koşturduklarında atlara binmeyi seviyorum mesela. Atlara binmeyi çok seviyorum.
Biraz yüksek sesle.
Atlara binmeyi çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Bir de deniz kenarında olursa daha da güzel olur. En çok sevdiğimiz hayvan?
Benim en çok sevdiğim hayvan yılan. Çünkü derisi çok sıcak ve ayrıcalık soğukkanlı olsalar da sıcak oldukları için onları seviyorum.
Bayıldım, bayıldım düşüncelerinize. Harikasınız.
Ben ben kedi kediyi seviyorum.
Adını söylersen sevinirim.
Seyit Çağan Çalım mı?
Evet, nelerden hoşlanırsın? Ne yapmaktan?
Hmm,
Top oynamayı sever misin?
yok.
Ee, müzik aleti çalmayı sever misin? Dinlemeyi veya müzik dinlemeyi.
Severim.
Ne tür dinlemeyi seversin? En çok sevdiğin şarkı hangisi?
İşte şarkılar seviyorum.
Söylüyor musun? Harikasın. En çok sevdiğin hayvan hangisiydi?
Kediyi de.
Neden?
Çünkü kediler çok yumuşak oluyor.
Tüyleri. <laughs> Evet.
Hı?
Çok rahatlatıyor. Bir kedi veya köpek bak bakabilirseniz bakın. Çok e, olumlu enerji.
Benim köpeğim var.
Senin var. Lütfen bir kedi veya bir köpek.
Ama cadı gibi.
<laughs> Normalde sevimli olurlar onlar.
Yalan.
<laughs> Evet. Adın?
Habibur Rahman.
Efendim? Habib Rahman. Doğru mu? Kaç yaşındasın?
Sekiz.
Sekiz. <laughs> Evet. En çok sevdiğin hayvan?
Köpek.
Köpek. Neden?